Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şimdi sizlere anlatmayı düşündüğüm konu gerçekten oyun oynama stratejinizi kökünden değiştirebilecek bir konu. Çünkü, şimdi arkadaşlar, çünkü uzun bir çünkü, bizim yapmak istediğimiz temel bir şey var. Top Eleven oynamak, tamam, çok güzel. Her gün Top Eleven oynamak çok güzel. Ama bunları yaparken de en büyük dar boğazlarımızdan biri, en büyük sıkıntılarımızdan biri reklam izlemek. Şöyle ki yirmi beş tane günlük alınan dinlenme paketi var. Artı on beş oyuncunun üzerinden alınan var. Yani toplamda kırk tane dinlenme paketi. Bu kırk dinlenme paketi için kırk reklam izlemek gerekiyor. Ve her bir reklamında yaklaşık işte otuz saniye olduğunu düşünürsek bu kafadan yirmi dakika demek. Yani her gün yirmi dakika reklam izliyoruz ki Top Eleven'da işte dinlenme paketlerini alalım. Peki arkadaşlar, bizim bu kadar reklam izlemeye ihtiyacımız var mı? Yani bu kadar reklam izlemek zorunda mıyız? Bu konudan hareketle e, Twitch'te bir tane video çektim. E, daha doğrusu canlı yayın yaptım. E, isteyen arkadaşlar Meccanen Twitch kanalına da bakabilir. Şimdi tabii burada da şu şekilde anlatmaya çalışacağım. Orada direkt oyunculara antrenmanları yaptırarak daha detaylı olarak anlatmaya çalıştım. E, oradan da yeni başlayan arkadaşlar oradan da bakabilir yedek takımdan. Şimdi ana takımdan devam ediyorum burada. Şimdi arkadaşlar, temel yapmamız gereken şey şu. Ligde her gün bir maç oynanıyor. İlk üç gün hariç. Ama ligdeki bu her gün oynanan maçın haricinde kupada, Şampiyonlar Ligi'nde de maçlar oynanıyor. Şampiyonlar Ligi veya Süper Lig, artık hangisine girmişseniz ilk dört veya beş sekiz arası Süper Lig, ilk dört Şampiyonlar Ligi, ligi bir önceki sezon bitirme seviyenize göre. Dolayısıyla üç tane kulvar, üç tane kulvarda e, maçlar oynuyorsunuz. Ama lig maçları her gün oynanırken Kupa ve Şampiyonlar Ligi maçları gün aşırı oynanıyor. Yani bir gün kupayı oynuyorsunuz, bir gün Şampiyonlar Ligi'ni oynuyorsunuz gibi. Ve bize bu e, dinlenme paketlerinin yetmemesinin en büyük sebebi oyunculara antrenman yaptırmışken bir de üzerine iki ve üzeri maç oynamak. Ama eğer günde bir maç oynarsanız, yani antrenman artı bir maç, arkadaşlar bizim reklam izlememize çok büyük gerek kalmadan, yani çok reklam izlememize gerek kalmadan, hatta neredeyse hiç reklam izlememize gerek kalmadan biz e, bu işi götürebiliriz. Yani her gün Top Eleven oynayıp reklam izlemeden ilgili de ayarlamayı yapabiliriz. Ama bunu yapabilmek için de işte biraz düşünmek gerekiyor. Şöyle ki, şimdi Gün başladı. Gün başladıktan sonra ilgili antrenmanları yapmak istiyoruz. Tamam, çok güzel. Ama bir de ilk maçımız var. Günde bir maç oynayacak şekilde ayarlayabilmemiz için kendimizi Lig, Kupa, Şampiyonlar Ligi. Bunlardan arkadaşlar bir kısmından feragat etmemiz lazım. Yani bir kısmında oynamamamız lazım. Şöyle düşünün. Eğer ligi oynamadığınızı düşünün. Bir önceki sezondan katılımınızla beraber Kupa ve Şampiyonlar Ligi'ne gireceksiniz. Arkadaşlar bu sezon ligi bir kenara bırakıyoruz. Kupa ve Şampiyonlar Ligi'ne odaklanıyoruz. Yani bir gün kupa maçı oynuyoruz, bir gün Şampiyonlar Ligi maçı oynuyoruz. Gayet güzel. Günde bir maç. Gayet iyi. Şimdi biz sabahleyin antrenman yaparken, yani güne başlayıp antrenman yaparken öncelikle maç saatine bakmamız gerekiyor. Maç saat kaçta oynanacak ve bu oynanacak olan saate kadar e, kaç kere üçer saatlik dilimlerimiz var. Çünkü her üç saatte bir bütün oyunculara yüzde altı kondisyon geliyor. Yani e, atıyorum işte şimdi siz e, maçınız öğleden sonra saat beşte olsun, on yedi. Saat beşte maçınız var. Saatte şu an saat kaç olsun? E, on olsun. Kaç saat var? beş saat var. E, peki en son antrenman e, oynandıktan sonra, daha doğrusu en son, hemen şöyle göstereyim. Antrenman ekranında, fizik merkezinde, şurada arkadaşlar yüzde altı kondisyon ne zaman gelecek? Bir saat sonra yüzde altı kondisyon gelecek. Ee, şu an saat on olduğunu düşünün. Akşam, yani öğleden sonra on yedide de maçımız var. Yani beşte de maçımız var. Ne kadar var? beş saat maçı, beş saat zamanımız var. Şimdi bir saat sonra yüzde altı kondisyon gelecek. üç saat sonra da bir yüzde altı daha kondisyon gelecek. Yani yüzde altı artı yüzde altı. yüzde on iki takım oyuncularımızda kondisyon gelecek. bir saat artı üç saat, yani dört saat sonra kaç, kaç olacak saat arkadaşlar? E, şu an saat on olduğunu düşünün. Saat o zaman on dört olacak. on beş, on altı, on yedi. <laughs> Yani saat bir sonraki maçta maça kadar bir üç saatimiz daha var. Eğer maçımız atıyorum on yedi sıfır bir değil de on yedi otuzsa, on yedi yani beşten hemen sonraysa o zaman bir altı kondisyon daha gelecektir. O zaman kaç olacak? yüzde on sekiz kondisyon gelebilir bize. yüzde on sekiz kondisyon. Bütün oyunculara. Bu çok iyi değil mi? Yani şu an saat on.
Ve şu an bir saat sonra yüzde altı kondisyon gelecek. Maçımız da akşam beşte, yani on yedide. Yani beş değil pardon, yedi saatlik zaman dilimimiz var. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet, yedi saatimiz var. Bir saate, bu aslında çok güzel bir örnek oldu bu. Yani rastgele çıkmış oldu. Bir saat sonra yüzde altı kondisyon gelecek. üç, üç, iki kere daha. yüzde altı, altı daha kondisyon gelecek. yüzde on sekiz kondisyon gelecek. Şimdi arkadaşlar bu yüzde on sekiz kondisyon gelecekse eğer biz takım oyuncularımıza yüzde on sekize kadar indirebiliriz. E tabii eğer hepsi yüzse. Ama e, yani doksan dokuz değilse atıyorum. E, mesela şu an oyuncularımın çoğu benim çok iyi pozisyonda. Gördüğünüz gibi seksen beşlerde, seksen dokuzlarda, doksan ikilerde olanlar var. E, ben oyuncularıma kafadan şöyle yüzde on ikilik, yüzde on beşlik bir kondisyon azalımı yaparsam hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü zaten yüzde on sekiz kondisyon gelecek. Dolayısıyla ben oyuncularıma bugün yani maça kadar yüzde on beşlik bir antrenman yaptırabilirim. Bu da benim oyuncularıma en az iki kere, üç kere antrenman yaptırma şansı verir ki oyuncuların bonusunu da yükseltir. Ne oldu? Maça gelene kadar benim oyuncularımın bonusu fullenmiş olacak. Hem de antrenman yaptırmış olacağım. Maçtan sonra, maç bittikten sonra zaten bu sefer elemanlar tekrar her e, üç saatte bir yüzde altı kondisyon geleceği için atıyorum akşam e, beşten sonra işte geceye kadar, yani ertesi gün sabaha kadar, bir sonraki maça kadar e, kafadan yine bir nereden baksanız on iki saat, on beş saat, belki o yirmi saat zaman olacağı için bu gelecek olan atıyorum mesela yirmi, e, ilgili saat dilimlerinde oyuncuların kondisyonları tekrar yükselecek, tekrar dolacak. Bunların hepsi güzel. Peki oyuncuların bu şekilde kondisyonunu yaparken aynı şekilde bizim ihtiyacımız olan, Twitch'teki videoda da belirttiğim gibi yedek kadromuzun geniş olması lazım. Ki ligde bu oyuncuları kullanmayalım, bu oyuncular kondisyon kaybetmesin. Yani takım kadromuzda şu asıl oyuncular olduğu gibi, bunlar asıl oyuncularım. Rezerv ve yedeklerden de başka bir on bir çıkartıp, bu oyuncuların haricinde başka bir on bir çıkartıp lig maçları öncesinde takıma bu oyuncuları koymam lazım. Yani hemen atıyorum şu, şu benim şu anki oyuncularım, şu anki oyuncularım ama dört numaralı formasyonda da benim yedek takım oyuncularım var. Hatta e, bunları siz işte ip dizilişi vesaire de yapabilirsiniz. Yani takım direkt yenilsin, ligde e, tur atlamayalım, seviye atlamayalım, bir sonraki sezon yine aynı seviyede kalalım diyorsanız ip dizilişi yaparsınız. İp dizilişiyle devam edersiniz. Bu da mümkün. Hatta daha iyi.
E, ama tabii e, o zaman ne olacak? Şampiyonlar Ligi ve Süper Kupa'da bir sonraki sezon yer almayacaksınız. Sadece lig ve kupada yer alabilirsiniz. Buna göre de artık ayarlamanızı kendiniz yaparsınız. Yani ona göre e, gruplardan bir veya ikisini tercih edebileceksiniz. Tercih etmeniz lazım ki günde bir maç oynayalım sadece. Şimdi bu şekilde yaptığımızı düşünün. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ee, oyuncuların seviyelerini otomatikman bu şekilde yükseltmiş oluyoruz. Peki bizim aynı zamanda rezervdeki oyuncuların şöyle bir avantajı da var. Takım bonusunu yükseltmek. Çünkü rezervdeki oyuncuları zaten ana maçlarda oynatmayacağımıza göre diğer taraftan da yenilse de yenilmese de hiç fark etmez. Yani ligde yani istemediğimiz alanda grupta takımı oynattığımız zaman zaten sıkıntı yok. Dolayısıyla bu oyunculara yüksek antrenmanlar yaptırıp Twitch'teki videoda bahsettiğim gibi e, buradaki atıyorum şu rezervdeki oyunculardan yoğun kurulu antrenman programı yapıp antrenman bonuslarını şuradaki bonusları yüzde onluk seviyelerine rahat rahat getirebiliriz. Bunun için de işte ucuza uygun e, bol bol eleman transfer edebiliriz. Detaylarıyla anlattım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dizilişle, bu şekilde bir mantıkla hareket edersek gereksiz reklam izlemekten kurtulmuş oluruz. Hem de her gün takımımızı oynayacağımız şekilde geliştiririz. Ama bunun için arkadaşlar biraz dakik olmamız lazım. Zamanı iyi kullanmamız lazım. Çünkü her üç saat yüzde altı kondisyon demek. Bu kadar. Tabii bunun şöyle bir avantajı var. Mesela takım oyuncularımız yüzde doksan üç seviyesinde. İşte doksanın üzerinde. E, maça başlayacağız. Ama ne zaman maça başlayacağız? Daha dört saat var, beş saat var. Yani kafadan bir yüzde altı kondisyon daha gelecek. Veya yüzde on iki kondisyon gelecek. E o zaman arkadaşlar takım boş durmasın. Oyuncuları seçin. Hepsini artık neyse. E, yüzde altılık bir antrenman verin. Çatır çatır her birinin seviyesi yüzde altı. Yani yüzde altı kondisyon nasıl olsa gelecek ya. O gelecek zaman diliminde e, boşu boşuna beklemesinler diye oyuncular bir yüzde altı antrenman daha yaptırıp oyuncuların seviyesini bir, bir nebze olsun yükseltebiliriz. Yani bunu ara ara tabii oyuna girip antrenmanları vererek bu şekilde de yapabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Evet. Şimdi ben hatta arkadaşlar bu dediğim stratejiyi benim yedek takımda, Twitch takımında uygulamaya başladım. Yani orada sadece e, belli alanlarda, dediğim gibi Lig, Kupa, Şampiyonlar Ligi hepsine değil, sadece belli alanlarda oynayacağım. Hem de bilgisayardan oynayacağım. Bilgisayardan oynarken hiç reklam izlemeyeceğim. Reklamsız bir şekilde ligi en az bir kupayla kapatmaya çalışacağım. Amacım bu. Yani güzel de olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Diyeceklerim bu kadar. Ee, dediğim gibi oyun oynama stratejisini buna göre belirlersek e, çok başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. Hem her gün oynamış oluruz. Ha bu arada şöyle bir şey var. Mesela hafta sonları e, Kupa, Şampiyonlar Ligi maçlarından ziyade bildiğiniz gibi federasyon maçları oynanıyor. Dolayısıyla federasyon maçları tabii günde iki maç oynanıyor. Yani bu tamamıyla belki hafta sonları <laughs> reklam izleyebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ama dediğim gibi bu ekstraya girmiş oluyor. Lig, Kupa ve Şampiyonlar Ligi'ne e, çok reklam izlemeden de bu işi halledebiliriz gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.